Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir biten oyam videosuyla sizlerleyim. Ee, şu anda önümüzde bitmiş altı tane yazma var, oyaları. Ee, hepsinin hem model numaralarını hem de e, yapılış videolarının linklerini e, bu videoda size bildireceğim. Linkleri yorum kısmına ve açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan faydalanmak isteyenler e, linklere tıklayarak ulaşabilirler. üç farklı modelden toplamda altı yazma var şu anda elimde. Hepsinin videosunun, e, videosu kanalımda var. E, hemen ilk yazmamızı açarak başlayalım. Şu diğer yazmalarımı kenara almak istiyorum. İlk yazmamın markası Altınel İpek. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Altınel'in Gold eskiden çıkan ürünü. Çok güzel bir yazmaydı. Bu benim elimdeki son Altınel Gold yazmaydı. Hem desenini çok seviyordum hem de bundan kendim de yapıp kullandım. Şöyle deseni de göstereyim size. Hem de kullanımı çok güzel, çok rahat bir yazmaydı. Ee, bu benim elimdeki son ve ne yazık ki üretilmediği için de artık bulamıyoruz, alamıyoruz. Ee, ben bu yazmamın kenarına yine yazmamın içerisindeki renklere göre bu modeli yaptım. Ee, yazmamın kenarlarını oyama başlamadan önce ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamasına bakın. Ee, yazmanın kalitesi zaten tığlamadan belli oluyor bence. Ee, ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettikleriniz olabilir. Nasıl tığladığımı sormak isteyebilirsiniz. Bunun için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkan videoyu izlemeniz yeterli. Ee, her zaman yazmalarımı iki zincirle aynen videoda anlattığım püf noktalarına dikkat ederek, e, yapıyorum arkadaşlar tığlamamı. Ben tığladıktan sonra yazmalarımı ütülüyorum. Ee, daha sonra model üzerine yerleştiriyorum. Böylece modelim daha düzgün, daha muntazam yerleşiyor oyam yazmamın kenarına. Ee, bu modeli ben çok beğendim, yapmak isterim diyenler için hemen video numarasını söyleyelim. Yine YouTube'un arama kısmına Oya Hanım iki bin iki yüz otuz altı yazdığınızda bu oyanın yapım videosu karşınıza çıkar. Ee, videoda böyle mavi tonlarında düz renk lacivert yazmanın kenarında göstermiştim. Dediğim gibi iki bin iki yüz otuz altı numara, e, numaralı video. E, genellikle şöyle söyleyeyim, köşeye, köşeyi göstermek istiyorum. Hanımlar genellikle köşede böyle çiçek bulunmasını tercih ediyorlar, seviyorlar. Ben de her köşeye bir tane gelecek şekilde, e, çiçekleri ayarladım. Normalde çiçekler arasında beşer tane çimen boşluk bırakıyorum. Ama burada tam denk düşmesi için mesela burada dört tane bırakarak gelmişim buraya. Bunu nasıl ayarladığım soruluyor genel olarak bana. Ama bunu bu şekilde böyle birer ikişer arttırarak veya azaltarak ayarlayabilirsiniz. Hanımlar genelde köşede çiçek motifi sevdikleri için ben bu şekilde ayarlama yaptım. Tekrar hatırlatalım. YouTube'da videosu var bu modelimin. YouTube'un arama kısmına Oya Hanım iki bin iki yüz otuz altı yazdığınızda karşınıza bu modelin videosu çıkar. Aynen videoda anlattığım sayılara göre yaptım. İzleyerek yaparsanız aynı sonucu elde edersiniz. Çok sevilen bir model. E, modelim yazma e, bir e, sipariş üzerine yapılmadı. Ben daha çok boş zamanlarımda kendi zevkime göre yapıp dolap uygulamasına ekliyorum. Satın almak isteyenler dolap uygulamasında Oya Hanım yazdıklarında benim dolabımı bulabilirler. Oradan satın alabilirler.
E, genellikle artık bu şekilde çalışıyorum. Sipariş almaktan daha kolay geliyor bana. Ee, dediğim gibi ilk yazmam buydu. Şimdi ikinci yazmamı açmak istiyorum. İkinci yazmamın markası Berivan. Ee, Berivan yazma polyester bir yazma ama Berivan yazma çok böyle çeşit çeşit, yani e, değişik değişik kaliteleri olan bir yazma. Hepsinin üstünde Berivan yazıyor ama bazıları bildiğiniz çok kötü naylon oluyor. Bazıları yumuşacık oluyor. Yani bunu neye göre üretiyorlar bilemiyorum ama e, bazen Berivan <laughs> yazmanın kalitesi beni de şaşırtıyor. Bu da yine beğendiğim bir kalitedeydi bu yazmada. E, yazmamın kenarlarını yine iki zincir çekerek tığladım. Şöyle göstereyim yakından. Polyester olmasına rağmen bu yazmamda hiç delinmedi. Şöyle açalım, desenini gösterelim. Deseni çok güzel. Böyle sarı kırmızı gülleri var üstünde. Gri, kahverengi çiçekleri var. Ben kahverengiyi kullanmadım. Griyi kullandım sadece çiçeklerde. Kahverengiyi de kullansam böyle çok karanlık oldu gibi düşündüm. Ama bu şekilde oyamı hazırladım. Bu model zaten benim ne zaman dolaba eklesem hemen birkaç gün içinde satılan bir modelim. Çok sevilen bir model. E, bu modeli ben de denemek isterim derseniz eğer yine YouTube'da bu oyamın da yapım videosu var. YouTube'un arama kısmına Oya Hanım iki bin iki yüz yirmi sekiz yazdığınızda bu modelin de yapım videosu karşınıza çıkar. Yine bu modeli de aynen videosunda anlattığım şekilde yaptım. Hatta videomu izlerken böyle beğen butonuna falan da basarsanız çok sevinirim. E, oyamı bu şekilde hazırladım. Yine tam köşeye denk gelmesi için şöyle göstereyim. Tam köşede çiçeklerin olmasını seviyoruz dedik biraz önce. Tam köşede bir tane denk gelmesi için normalde üç aralıkla yapıyorum ben, şöyle göstereyim. Ama burada şu tarafta beş aralık bırakarak yaptım. Bu şekilde oyamız oluyor arkadaşlar. Şu tarafını da göstereyim size. Bana bir, sorulan bir soru vardı. Ben her videoda söylüyorum aslında, her biten oyam videosunda. Bana oyalarınız dört kenar mı ya da bu verdiğiniz fiyat dört kenarın fiyatı mı şeklinde falan sorular geliyor bazen. Biz hep dört kenar yapıyoruz burada. Bilmiyorum başka yörelerde nasıl yapılıyor ama ben hiç görmedim böyle iki kenar veya üç kenar mı artık nasılsa hiç denk gelmedim. Biz hep dört kenar yapıyoruz. Yine bu oyamda satılık değil, sipariş üzerine yapılmadı. Ee, ben bunu yine dolap uygulamasına ekleyeceğim. Dolap uygulamasına girdiğinizde bu modelimi bulabilirsiniz. Satın almak isteyenler oradan satın alabilirler. Ee, dediğim gibi bunu da yine iki zincirle tığlamıştım bu yazmamı da. Ee, bu siyah olandı. Aynı örneği bir de şöyle Payidar İpek marka yazmaya yaptım. Payidar İpek marka şu an özellikle bu serisi inanın Cenk'le yarışacak kalitede yumuşacık dökümlü bir yazma olmuş. Çok beğendim ben. Kenarları da çok güzel tığlandı. Şöyle göstereyim tığlamasını da. Ee, hemen açalım, deseni de gösterelim. Ben çiçekli yazma sevmiyorum <laughs> diyenler bile bu desene bayılır diye düşünüyorum. Deseni çok güzeldi. Şöyle oyamın sıklığını da göstereyim size. Biraz önce gösterdiğim oya ile aynı model. Aynı, e, aynısı, video numarası da tabii aynı. YouTube'un arama kısmına iki bin iki yüz yirmi sekiz Oya Hanım yazdığınızda karşınıza bu oyanın yapım videosu çıkar. İki zincir çekerek yazmanızı tığlayın. Sonra videoda anlattığım şekilde yapın. Aynı modeli ortaya çıkarırsınız. Hiçbir endişeniz olmasın. E, şunu da belirtmek istiyorum. Mesela bir oyayı yapmak için, videosunu hazırlamak için böyle tığımı yazmamı elime alıp da kameranın karşısına geçmiyorum.
E, bunu da daha öncesinde mutlaka örnek mendilinin kenarında düzenlediğim, sayılarını belirlediğim, en muntazam nasıl olmalı diye üzerinde çalıştığım örnekleri paylaşıyorum. Bu nedenle güvenerek yapabilirsiniz. Hiçbirinde problem yaşamazsınız. Bu da dediğim gibi iki bin iki yüz yirmi sekiz numaralı oyam. E, ben Payidar İpek yazmayı daha önce hiç denemedim, hiç kullanmadım. Kalitesi nasıl diye soranlar için de şöyle kenar tığlamasını göstereyim. Kenar tığlamasından yazmanın kalitesi hakkında fikir sahibi olabilirsiniz. E, benim bu yazmanın da kalitesinden çok memnun olduğumu söylemek istiyorum. Dediğim gibi Cenk ve Reyyan bu ara özellikle çok pahalı. Onun yerine tercih edilebilecek bir marka. E, alanlar, kullananlar bu videonun altına yorumda yapabilirler. Ben aldım, kullandım, memnun kaldım ya da kalmadım şeklinde yorumlarınızı bekliyorum. E, bu oyam da bu şekildeydi. E, üç tane yazmamızı gördük. Şimdi geriye kalan üç yazmamı göstereyim size. Şöyle göstereyim. Bu yazmam arkadaşlar Reyyan marka, Reyyan İpek marka. Şöyle üzümlü çiçekli bir serisi vardır Reyyan'ın. Bunun bütün renklerinden almıştım ben. Şöyle göstereyim size. Bu da yine elimde son kalanlardan. Zaten yazmanın deseni eşarp deseni gibi. Ama şu köşede şöyle üzüm gibi üzüm gibi duran desen bana bu yazma için üzüm oyası yapmam konusunda fikir verdi. Şöyle üzümleri de göstereyim size. Bu oya çok zahmetli, çok uzun zaman alıyor. Bu nedenle bu oyaya kaç lira derlerse desinler bence herkesin emeği, herkes kendi emeğinin karşılığını istiyordur diye düşünüyorum. Bu oyayı genelde pahalı buluyorlar ama bence çok güzel, farklı bir örnek, ağır bir örnek. Böyle tam çeyizlik bir model. Özellikle iri model seven yöreler var. Onlar hiç kaçırmasın, çok güzel diye düşünüyorum. Mutlaka bu oyayı deneyin. Yazmam Reyyan markaydı. Şöyle göstereyim. İki zincir çekerek Reyyan yazmamı da tığladım. Yine tığladıktan sonra ütüledim. Bu nedenle örneğim üstüne daha düzgün, daha muntazam bir şekilde yerleşti. Siz de e, tığlama ile ilgili problem yaşıyorum diyorsanız eğer YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazın. Orada karşınıza çıkacak olan tığlama videosundan yararlanabilirsiniz. Bu oyayı çok beğendim, denemek istiyorum diyenlere de hemen söyleyelim video numarasını. Yine YouTube'un arama kısmına Oya Hanım iki bin üç yüz otuz dört yazdığınızda bu oyanın da yapılış videosu karşınıza çıkar. Ee, aynı, hatta bu yazmanın kenarında gösterdim ben bu e, oyanın yapım videosunu. Bu da onun bitmiş hali. Merak edenler vardır. Belki o videoyu izleyip de bitince nasıl oldu diye düşünenlere de böylece göstermiş olalım. E, yazmamın içindeki renklere göre yapmıştım zaten. Gayet de güzel oldu. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. E, hemen diğer örneklerimi de açmak istiyorum, yazmalarımı da. Onlar da aynı modelden, yani iki bin üç yüz otuz dört numaralı örnekten. Hemen göstereyim. Bunun yazması Kısmet İpek. Kısmet İpek biraz polyester bir yazma. Hemen açalım, kenarlarını gösterelim. Orta kalitede. Deseni çok güzeldi. Özellikle lacivert zemin üzerinde bu renkler çok güzel olmuş diye düşünüyorum ben çiçeklerde. Yine bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Bunun da tığlamasında hiç problem çıkmadı. Siz de YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazarsanız bu yazmamın da, bu yazma tığlama videomu da bulup izleyebilirsiniz.
E, bu da bu şekildeydi. Kırmızı ve pembe renkli üzümler yaptık. Yazmamızın rengine uygun olarak. Şöyle göstereyim. Yine köşeye bir örnek denk getirdim ben. Şöyle normalde iki, dört, altı, sekiz aralıkla yaptım ama şurada iki, dört, altı aralıkla hemen köşeye geldiğimiz için çiçeğimizi yerleştirdim. Yine bu yazmamda dolap uygulamasında dolabıma eklenecek. Oradan satın alabilirsiniz. Özellikle kupon tanımladığı günleri kaçırmayın. Dolap uygulamasının kuponlu günlerini. Bir tane daha var. Bu son yazmam arkadaşlar. Son yazmam da düz kırmızı yazma. Şöyle göstereyim. Bu yazma Ebru İpek marka arkadaşlar. Düz renk. Güzel, kaliteli bir yazma. Kenarlarını şöyle tığlamasını göstereyim size. Düz renk ama şöyle açayım. Tığlamayı falan göstermek için. Ben iki zincir çekerek yine bunu da tığladım. Tığlamasında hiç problem çıkmadı. Çok rahat tığlandı. Ben çok fazla Ebru İpek yazma almıyorum açıkçası. E, bu sefer böyle fiyatı biraz uygun diye bir deneyelim bakalım demiştim. Gerçekten güzelmiş, alınabilecek bir marka. Kenarlarının üzümleri de yine düz renk kırmızı olduğu için böyle kırmızı yaptım. Çok da bence güzel oldu diye düşünüyorum. Özellikle bizim burada yeni gelinlere kırmızı yazma <laughs> hediye ediyorlar veya bunun altındaki kırmızılı pembeli yazmalardan veya yeni doğum yapanlara al basmasın diye falan da kırmızı yazma alırlar, hediye götürürler. Bu da tam bence onlara göre oldu. Hem çok güzel hem gösterişli hem de böyle takanlar keyifle taksın. Çok güzel oldu bence. Ee, tekrar video numarasını söylemek istiyorum. Ee, bu oyamı yapmak isteyenler için de e, YouTube'un arama kısmına iki bin üç yüz otuz dört yazması yeterli. Aynen videoda anlattığım şekilde bu oyamı da tamamladım. Hemen şöyle bir göstereyim geriye doğru. Bir kırmızı üzüm oyam var. Bir kırmızı ve pembe üzüm oyam var. Onu da göstereyim şöyle size. Sonra altında şöyle reyyan yazmamın oyası. Reyyan yazmamın içerisinde çok değişik renkler olduğu için bunu bu şekilde yaptım ben. Şöyle. Onun altında diğer modelime geçiyorum. Bu şekildeydi. Yine siyah yazmamın kenarında da yine aynı modelim var. Bu şekilde. İlk gösterdiğim yazmamın markası Altınel Gold'tu. O da bu yazmam. Şöyle biraz geriye alayım. İnşallah oyalarımı beğenmişsinizdir. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Hepsinin videosu kanalımda var. Videoyu dikkatle izlerseniz video numaralarını kaçırmazsınız. Herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık. Siparişli çalışan arkadaşlarıma da bol kazançlar diliyorum.